Birinin davranışlarında sürekli sana bir şeyler garip geliyor ama adını bir türlü koyamıyorsun. Belki de sana aşık ya da senden nefret ediyor. Bugün tüm bunların her biri açığa çıkıyor. FBI profilleme teknikleri, davranışsal ipuçlarını, bilinçaltı sinyalleri ve mikro mimikleri analiz ederek bir kişinin gerçek duygularını bugün ortaya çıkarıyoruz. Bu basit bir aşk testi değil. Bu bir duygusal profilleme operasyonu ve bilinçaltı psikolojisini birleştirerek birinin sana aşık olup olmadığını anlaman için 10 gizli işareti açıklayacağım. Ama dikkat! 7. maddeyi kaçırırsan karşındaki kişinin sana karşı nasıl bir duygu besleyip beslemediğini asla anlamayacaksın. FBI raporunun birinci bölümüne başlıyoruz. Suçlu göz teması. FBI ajanları bir kişinin göz hareketleriyle zihinsel süreçlerini rahatlıkla çözümler. Eğer bir kişi sana uzun süre bakıyor ama yakalandığı anda hemen gözünü senden kaçırıyorsa bilin ki burada bir suçluluk bakışı vardır. Bu aslında bir ilgi değil, bastırılmış bir duygunun dışa vurulmuş o hissiyatıdır. Bilinçaltı göz temasını tutmaya çalışır ama ego buna hemen müdahale eder. Ve bu ikili çatışma aşkın en net göstergesidir. Seni izler, hatta göz teması kurar ancak hemen gözlerini geri çeker. Sanki suçüstü yakalanmış gibi. Bu aslında bilinçaltında evet bakmak istiyorum ama yakalanmak da istemiyorum demektir. Ve bu başlı başına bastırılmış bir duyguyu bize gösterir.